Dostlarım herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber beş K N C'lik yaklaşık iki nokta iki dolarlık ödül kazanacağız. Cüzdanımıza gelecek, çekilebilir ve satılabilir olacak dostlarım. Bulmuş olduğumuz bu sitede daha sonrasında oluşabilecek aktivitelerden de yararlanmak için şu anda kayıt yapmanızı öneririm dostlarım. Yapmamız gerekenler basit işlemlerimiz var. MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanınıza bağlanabilirsiniz. Ben MetaMask'ı kullanmanızı öneriyorum ama şu an için telefonumda e, Trust Wallet yüklü olduğu için buradan anlatacağım dostlarım. Tarayıcı kısmına tıklayacağız dostlarım. Üst kısma vermiş olduğumuz linki yapıştıracağız. Tamama basacağız. Açılan sayfada dostlarım üç yatay çizgimiz çıkacak. Bu üç yatay çizgiye tıklayıp Connect bölümümüzden cüzdanımızı, cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor dostlarım. Connect'e basacağız. MetaMask'a basacağız. Çok önemli değil. Buradan Smart Chain adresinizi tıklayın. Yalnız dostlarım burada belirtmek istediğim çok önemli bir husus var. Burada e, kesinlikle içinde para olan cüzdanınızı kullanmayın. Farklı bir cüzdanlarınızı kullanın dostlarım. Ne olur ne olmaz. İşimizi şansa bırakmayalım. Daha sonrasında bağlan deyin. İmza taleplerini onaylayacağız. Ve açılan sayfada bizden e, e-mail doğrulaması isteyecek. Buradan kullanmakta olduğunuz bir e-mailin adresini girin dostlarım. Dostlarım e-mail adresimizi yazıyoruz. Sign up diyoruz. Açılan sayfada e-mail onaylamamızı isteyecek. Bunu onaylayıp hemen dönüş sağlayacağız dostlarım. Dostlarım e-mail doğrulamamızı yaptıktan sonra açılan sayfada ben daha önce yaptığım için siz yapmıyorum. Şu anda siz yapabilirsiniz. Quiz kısmını tamamlayın. Ben skip deyip geçiyorum dostlarım. Burada yapmamız gereken önemli bir adım daha var. Daha sonrasında işlemlerimizi tamamlayacağız dostlarım. Öncelikle üç yatay çizgiyi tıklamamız gerekiyor. Açılan sayfada Settings bölümünü tıklayın ve Profile Settings kısmına giriş sağlayın dostlarım. Burada yapmanız gereken en önemli adım telefon numaranızı doğrulamanız. Doğrulamadığınız takdirde kendini korumaya, korumaya alıyor sistem, size herhangi bir ödül göndermiyor. Bu telefon numarasını doğruladıktan sonra işlemlerimize devam edeceğiz dostlarım. Dostlarım telefon numaramızı doğruladık. Daha sonrasında yapmamız gereken Bitdegree kısmına tıklamak. Tıkladığınız takdirde zaten direkt sayfa önünüze açılacak. Burada da dostlarım artık bu saatten sonra e, Trust Wallet'tan değil Chrome'dan kullanmanızı öneririm sizlere. Açılan sayfada bakın Kyber Swap kısmı açılıyor. Hemen şurada bakın beş Kyber Swap'lık ödülünüzü alacaksınız. E, şu an için hala devam etmekte olduğunu söylüyor. Dediğimiz gibi ödül hemen hesabınıza yansımıyor. Birkaç saat sonra yansıyor. Details kısmına tıklayacaksınız dostlarım. Bunu Chrome'dan yapın. Trust Wallet'ta çünkü ya da MetaMask'ta çok yavaş olabilir. E, açılan sayfada dostlarım Start Learning kısmına tıklayacaksınız.
Ve yaklaşık yirmi dakikalık video seyretmeniz gerekiyor. Videoları açın. Bilgisayar kullanıyorsanız daha iyi olur. Buradan videolar ilerledikçe siz e, görevleri tamamlamış olacaksınız. Bakın, bu görevlerin hepsini tamamladıktan sonra ödül hesabınıza yansıyacak. E, ayrıca sizden sistem doğrulaması ile ilgili isim soyisim doğrulamasını da isteyecek dostlarım. Onu unuttuğum için özür dilerim, kusura bakmayın. Settings bölümünden telefon doğrulamasını yaptıktan sonra açılan sayfada phone number kısmından sonra e, first name, last name kısmını yazmanız yeterlidir dostlarım. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Daha sonrasında farklı ödüller açılırsa bunlarla ilgili sizi mutlaka bilgilendireceğiz. Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepinize bol kazançlar diliyoruz dostlarım.